BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Videomuza geçiş yapmadan önce açıklama kısmına bırakmış olduğumuz bağlantılardan Telegram duyuru ve sohbet kanallarımıza katılabilirsiniz. Minterest airdrop'u hala devam ediyor dostlar. Fakat verilen bonus otuz dolara düşürüldü ve Şubat ayının sonuna kadar devam edecek. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Aynı zamanda da daha öncesinde de paylaşmış olduğumuz CoinTR airdrop'u, Mamoru borsası airdrop'ları devam etmekte. Dilerseniz bu videolarımızı izleyerek de sizler kazanabilirsiniz. Kartlar kısmına da bu videoları bırakacağım. Şimdi bugün Minterest benzeri yeni N F T platformundan ve aynı şekilde K Y C'siz çekim yapabileceğimiz bir platformdan bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. Platformumuzun ismi Treasure N F T dostlar. Burada K Y C gerekmiyor. Minterest'te biliyorsunuz K Y C gerekmiyordu fakat sonradan çekim için K Y C getirdiler. Ama Treasure N F T'de çekim için de K Y C gerekmiyor. O yüzden sisteme ilk girenler K Y C'siz bir şekilde çekim yapabilecekler. Bunu sizlere söylemekte fayda var. Çünkü bu şekilde multi hesap kasabileceksiniz dostlarım. Fakat platformda verilen kar oranları Minterest'e göre daha yüksek ama beş dolar veriyorlar, elli dolar vermiyorlar. Referansla birlikte bu gelirlerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bakın burada rezerve kısmına tıklıyorsunuz. Rezerve kısmına tıkladıktan sonra bakın şurada kutu kısmı var. Zaten sizin ne kadar zamanınız kaldığını gösteriyor. Her akşam saat yedi ve yedi buçuk arasında burada yapacaksınız ve rezervenizi gerçekleştireceksiniz. Ben mesela bunu yaptım. Collection kısmına bakmış olduğumuzda benim rezervasyonumun opening, yani şu an açık olduğunu gösteriyor. Buradan gelen komisyonu bize verecek. Aynı Minterest'te olduğu gibi. Kayıt aşamalarını anlatmaya geçmeden önce hemen sistemin alt kısmına geldiğimizde bakın burada Minterest'te aynı arayüzüne sahip olduğunu görebilirsiniz. Burada üyeler ve buradan üyelerin sizlere getirisi yazacak. A, B, C seviyeleri mevcut. Yine gördüğünüz üzere referral kısmından da referans linkinizi alabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz dostlar. Platformun minimum çekimi Minterest'in aksine elli dolar olacak dostlar. O yüzden multi yapmanızı öneriyorum. Multi yaparsanız temp mail ile birlikte daha hızlı bir şekilde komisyon kazancı elde edeceğinizi düşünüyorum dostlar. Yine Minterest'te olduğu gibi günlük girişlerden, al satlardan, rezervelerden puan kazanıyorsunuz. Puan sistemiyle level atlıyordunuz biliyorsunuz. Ama şu an benim referansım olmadığından dolayı burada nasıl söylesem kalifiye kullanıcı değilim. Burada referans kasmanız önemli olacak, o yüzden bunu da unutmayalım. Çekim kısmına gelecek olursak da burada withdraw diyeceğiz ve withdraw kısmından kendi adresimizi, T R C adresimizi yazarak çekim yapabileceğiz dostlar. Dediğim gibi minimum çekim elli dolar, bir doları fee'ye gidiyor. B S C ağı ve T R C ağı çekimleri mevcut. Kayıt aşamalarına gelecek olursak buraya nickname'inizi yazabilirsiniz. Account kısmına da ben nickname'imi yazdım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Şifrenizi ve şifre onayınızı yaptıktan sonra telefonla, e-mail onayı, sonrasında sign up diyorsunuz ve girişinizi gerçekleştiriyorsunuz. İşlemler bu kadar dostlar. Ve sonrasında dediğim adımları yaparsanız da işlemlerinizi her gün tekrarlayarak buradan da kazanç sağlayabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.